Bir mesafede e, gözetilmiş durumda. E, geniş bir salonda bir e, toplantı yapılacak sevgili seyirciler. Kabine üyeleri, kurum temsilcileri var. Bu toplantı öncesinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir e, açıklamada da bulunacak. Belki birkaç dakika içerisinde ekonomik, sağlık tedbirleri, mali tedbirler, idari tedbirler, e, neler konuşulacak, neler, hangi kararlar açıklanacak merak ediyoruz. E, İçişleri Bakanı'nı görüyorum, Milli Eğitim Bakanı orada, Dışişleri Bakanı orada. Konunun o kadar çok boyutu var ki Adalet Bakanı orada. Bu anlamda işte tüm boyutlarıyla koronavirüsle mücadele noktasında neler yapılacağı Çankaya Köşkü'nde an itibariyle başlayacak olan bu toplantıda ele alınacak. Tüm kurumlar tabii ki kendi öngörülerini ve tespitlerini Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sunacaklar ve bu toplantıdan çıkacak kararlar özellikle Türkiye ekonomisi ve koronavirüsle mücadele anlamında çok önemli kararların çıkması bekleniyor. Dün Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nun kararıyla birlikte para piyasasına bir müdahale söz konusuydu. Bugün de bu toplantıda maliye politikaları anlamında esnafı ve üreticiyi rahatlatacak e, açıklamaların gelmesi de bekleniyor. Birçok kredi paketinden bahsediliyor ama tam net tabloyu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklaması sonrasında öğrenmiş olacağız. Özellikle koronavirüsle birlikte dükkanların kapanmasıyla birlikte e, neler yapılabilir, esnaf için neler yapılabilir, bunlar konuşulacak. Sağlık tedbirleri anlamında neler yapılabilir? Acaba okulların tatil süresi uzatılır mı yoksa e, bu süre uygun mu? İşte tüm bunlar değerlendirilecek. Spor müsabakalarından tutun da tüm ekonomik aktörlerin neler yapabileceğine dair başlıklar ele alınacak. Bu anlamda e, özellikle Adalet Bakanlığı'nın aldığı önlemleri az önce ekranlarınıza getirmiştik. Karantina sürecine ilişkinde İçişleri Bakanlığı'nın yürüttüğü bir çalışma var ki bu süre içerisinde karantinaya alınanların muhakkak ve muhakkak yetkililerin ortaya koyduğu kurallara uyması gerekiyor. İşte İçişleri Bakanlığı da bu olayı takip ediyor. Özellikle emniyet güçleri karantina sürecindeki vatandaşlarımızın hem bu karantinadan izinsiz bir şekilde dışarıya çıkmaması, karantinanın on dört gün boyunca devam etmesi adına da görev yapıyor. Şu an itibariyle sevgili seyirciler, herkes tabii ki notlarını, tüm kurumlar notlarını derlemiş durumda. Burada alınacak kararlar Türkiye'nin koronavirüsle mücadelesine ve önümüzdeki günlerde Türkiye ekonomisine yönelik önemli kararlar olacak sevgili seyirciler. Dünyada birçok Merkez Bankası, işte Amerika Merkez Bankası F E D'den tutun da Avrupa Merkez Bankası'na, I M F'ye kadar birçok Merkez Bankası faizlerde indirime gitti, parasal genişleme yaptı. Dünyada borsalar özellikle dip yapmış durumda. Turizm sektörü sıkıntılı. İtalya ve İspanya'daki gelişmelerin ardından Türkiye'de yaz turizminde acaba neler olabilir? Turizm, Kültür Turizm Bakanı da yine bu toplantıda söylediğimiz gibi her bakanlığı ilgilendiren boyutu var.
Ve belki de en çok Sağlık Bakanlığı bu çerçevede tüm doktorlarımız, sağlık ekipleri ve Sağlık Bakanı başta olmak üzere yedi yirmi dört teyakkuz halinde yüz on iki ekipleri e, bu anlamda e, herhangi bir e, vakaya yönelik de neler yapılabilir, e, bu anlamda e, acil duruma ilişkin adım adım neler yapılacağı da değerlendiriliyor. E, ama bugünkü toplantıdan çıkacak kararlar koronavirüste belki de en kritik kararlar olabilir sevgili seyirciler. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da şu dakika itibariyle e, belki de birkaç dakika içerisinde bir e, açılış konuşması yapacak. Şayet oradan e, görüntü verildiği takdirde de o konuşmayı ekranlarınıza canlı olarak getireceğiz. Sadece kabine üyeleri değil, söylediğimiz gibi çok sayıda kurumun temsilcisi de orada ve kritik kurumlar, işte eğitim anlamında YÖK'ten tutun da özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın durumuna kadar birçok kurumun temsilcisi bu toplantıya katılıyor ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da şu dakikalarda öyle zannediyorum ki konuşma yapacak. Hemen oraya dönelim.
Kurumlarımızın ve sivil toplum kuruluşlarımızın kıymetli temsilcileri, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Tüm dünya ile birlikte ülkemizi de etkileyen koronavirüs, diğer adıyla kovid on dokuz hastalığıyla ilgili değerlendirme toplantımıza hoş geldiniz. Toplantımızın ardından yapacağımız millete sesleniş mahiyetindeki basın toplantısında bu hastalığın dünyadaki ve ülkemizdeki sürecini detaylı bir şekilde anlatacağız. Onun için burada kısa bir giriş konuşmasının ardından önümüzdeki dönem için alacağımız tedbirlerin müzakeresine ağırlık vereceğiz. Bugüne kadar hastalığın kontrol altında tutulmasıyla ilgili sağlık önlemleri ve diğer tedbirleri peyderpey hayata geçirdik. Olarak hem bu hastalığın salgın haline dönüşmesini engelleme, hem de üretimi, ticareti, istihdamı, ekonomiyi canlı tutma mecburiyetimiz var. Ülkemizin Ağustos iki bin on sekiz yılında yaşadığımız kur, faiz, enflasyon saldırısının etkilerinden yeni yeni kurtulmaya, işlerin tekrar yoluna girmeye başladığı bir dönemde ipin ucunu asla bırakamayız.
Covid on dokuz ile mücadele ederken sanayisi ve ticaretiyle tüm ekonominin çarklarının dönmeye devam etmesini sağlamak elbette kolay değildir. Bunun için devlete düşen görevler yanında özel sektörümüzün de yerine getirmesi gereken sorumlulukları olduğu muhakkaktır. İnşallah bugün burada alacağımız kararlarla bu zoru birlikte başaracağız. Ülkemizi sağ salim bu süreçten çıkardığımızda önümüzde eskisinden çok daha büyük fırsatların bizi beklediğini şimdiden görebiliyoruz. Tabii burada bir taraftan sabır, bir diğer taraftan dua ile biz bu süreci aşacağımıza inanıyorum. Çin'deki salgın dönemi Avrupa başta olmak üzere tüm dünyayı üretim konusunda alternatifler aramaya itmiştir. Üretimde alternatif denince de ilk akla gelen yerlerden biri Türkiye olmaktadır. Ayrıca virüs salgını ve petrol fiyatlarının düşüşü ile bağlantılı olarak finans alanında yaşanan gelişmeler de ülkemize ilave avantajlar sağlayacaktır. Şayet önümüzdeki birkaç haftalık dönemi iyi yönetir, milletimizi iyi bilgilendirir, hastalığı sıkı bir şekilde kontrol altında tutabilirsek, umduğumuzun da ötesinde güzel bir tablo bizi bekliyor. Önemli olan hastalığın bizi yenmesine fırsat vermeden, bizim hem tıbbi olarak virüsün hem de bunun psikolojik ve ekonomik etkilerinin üstesinden gelebilecek dirayeti ortaya koyabilmemizdir. Bu konuda ben sizlere güveniyorum ve bunu birlikte aşacağımıza da inanıyorum. Biliyorsunuz dün bir video konferansla bir taraftan yapacağımız bu çalışmaları özellikle de hem Fransa Başkanı Macron, diğer tarafta Merkel, diğer tarafta Boris Johnson, onlarla dörtlü bir video konferans yaptık ve bu video konferansla da sadece bu virüs olayını değil, çünkü onlar da şöyle bir değerlendirmeyi yaptığımızda en iyi konumda olan şu anda biz gözüküyoruz. Bizim ardımızdan Almanya gözüküyor ama İngiltere ve öbür tarafta Fransa'nın durumu bizimle mukayese edilmeyecek derecede olumsuz. Tabii bunun yanında Bir diğer taraftan bölgedeki gelişmeleri, gerek İdlib konusunu, gerekse Barış Pınarı konusunu, bunları da görüşme fırsatını bulduk. Ve Moskova'da yaptığımız son zirveyle ilgili de bir bilgilendirmemiz oldu. Tabii bütün bu virüsle ilgili alacağımız kararların ülkemiz ve ekonomimiz için ben hayırlara vesile olmasını diliyorum. Değerli arkadaşlar, şimdi şöyle bir plan yapmayı doğrusu uygun bulduk. Bilgilendirme noktasında tabii bu işin şu anda süreci yöneten, götüren Sağlık Bakanımız olması hasebiyle Sağlık Bakanımıza şöyle bir beş dakikalık bir süreç, bunun dışında kabine üyelerimizin üçer dakika, S T K'ların ise beşer dakika konuşma süreci olacak ve